Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün yine köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır olun. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Galatasaray, Pendikspor, Antalyaspor, Hatayspor, Fulham, Liverpool, Aston Villa, Bournemouth, Everton, Nottingham Forest, Dortmund, Leverkusen, Werder Bremen, Stuttgart ve Real Madrid, Barcelona maçlarını aktaracağım. Bugünkü maçlarımız iyi, programımız güzel. O yüzden hemen başlıyorum. İlk olarak ülkemizdeyiz. Galatasaray şampiyonluğun en büyük favorisi Fenerbahçe ile beraber. Bu yüzden kendi evinde atak oynayacaktır her zaman olduğu gibi. Zaten maçlarında genelde 8.5 üst korner oluyor. Bu yüzden de biz yine garantiye giderek 8.5 üst olacağını düşünüyoruz. Ülkemizde ikinci maç Antalyaspor, Hatayspor. Hatayspor maçı kazanmak için çıkacaktır sahaya. Çünkü kümede kalma savaşı veriyor hemen hemen neredeyse. Bu yüzden Antalya zaten iyi takım. Kenarlardan iyi organize olan bir takım. 10.9'a 9.6 gibi bir istatistikleri var zaten. Bu yüzden biz bu maça da 8.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'deyiz. Fulham Liverpool. Zaten Liverpool geçen hafta aynı Arsenal gibi bir yara aldı şampiyonluk yolunda. Ama bu maçı ne yapmalıydı? Kazanması gerekiyor. Bu yüzden zaten maçlarında 11.5 gibi bir ortalama korner oluyor. İlk yarıda atak başlayacaktır. Fulham da yine aynı şekilde. Bu yüzden biz ilk yarıda 4.5 üst korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'de ikinci maçımız Konferans Ligi'nde yarı finale çıkmış Aston Villa ile orta sıralara havlu, yani orta sıralarda böyle demir atmış Bournemouth. Biz bu yüzden Aston Villa'nın biraz daha frene basacağını düşünüyoruz. Zaten şu an dördüncülük için savaşıyor Tottenham'la ama yorgunlar. Fransa'dan döndüler. Uzatmalara, penaltılara kadar gitti maç. O yüzden ilk yarı 4-5.5 alt korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'de son maçımız Everton, Nottingham Forest. İki takım da kümede kalma savaşı veriyor. Everton'ın tüm maçları zaten zevksiz geçiyor. Sizin bildiğiniz gibi, biz de izlediğimiz kadar. Nottingham Forest da yine iyi top oynamaya çalışıyor ama çok zevkli maçları geçmiyor açıkçası. Burada zaten maç başı işte ortalamalara baktığımızda biz burada 9.5 alt korner olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Almanya'dayız. Dortmund, Leverkusen, şampiyon Leverkusen, Şampiyonlar Ligi'ne gitme savaşı veren Dortmund'a konuk oluyor. Şampiyon olduğu için Leverkusen biraz daha rölanti oynayacaktır ama namağlup şampiyon olmanın peşinde. Bu yüzden de maçı bırakacağını düşünmüyoruz. Ama ortalama baktığımızda zaten 10.2, 10.3 bir korner kullanma maç başı ortalaması var. Biz bu yüzden burada 10.5 altı olacağını düşünüyoruz. Almanya'da son maçımız Werder Bremen Stuttgart. Stuttgart her ne kadar ikincilik için savaşsa da maç başı ortalamalarına baktığımızda iki takımda 9.2. Bu yüzden biz hani böyle ortalarda geçeceğini düşünüyoruz. O yüzden 9.5 altı olarak yorumluyoruz arkadaşlar. Son olarak bugünün, belki de bu haftanın en iyi maçı Real Madrid Barcelona El Clasico. Zaten yine aynı şekilde ortalamaya baktığımızda 9.2'ye 9.9 gibi bir ortalama korner şeyleri var. İki takım da zaten Gittiğinde sonlandırıyor atakları. Bu yüzden 9.5 altı olacağını düşünüyoruz. Bugünlük programımız yine bu kadar. Yarın yine aynı şekilde aynı saatte 19.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.